Buna izin vermeyeceğiz.
Putin bu yaptırımların Rus ekonomisine zarar vermeyeceğini söyledi ama Kremlin televizyon öyle söylemiyor. Ve sanki bu yeterince utanç verici değilmiş gibi Rusya'nın en büyük rafinerilerinden biri tüm operasyonlarını durdurdu. Hepsi Ukrayna yaptırımları sayesinde. Şimdi Putin yardım arıyor ama Orta Doğulu müttefikleri Rus ekonomisine karşı aktif olarak sırt çeviriyor. Petrol ihraç eden Ülkeler Örgütü Rusya'daki herhangi bir eksikliği telafi etmek için üretimi artıracaklarını açıkladı. Bu ihanet tam da bu yüzden çaresiz bir hamleyle Putin kıdemli elçisini Amerika Birleşik Devletleri ye merhamet dilemek için gönderdi. Ama bu hamle bile Rus ekonomisinin iflasını gizleyemedi. Çünkü tüm bu süre boyunca Putin bir çıkış yolu ararken Rus televizyonları yaklaşan ekonomik çöküşten bahsediyor. Kendin dinle.
O, okyanus kenarında otururken aniden ortaya çıktı.
Okyanusun karşısında otururken ülkemize karşı aniden samimiyet göstermesi. Diğer vatandaşların sahip olabileceği tüm saygı ve sempatiye rağmen OPEC de ülkemizin bir müttefiki gibi görünmüyor. Petrol karlarındaki azalma bütçe açığımız için önemli bir sorun.
Rus bütçesi için savaş çok pahalıdır.
Savaş maliyetli ve sürekli bizden para alıyorlar. Zelenski rafinerilere saldırıyor ve Trump da en büyük iki petrol şirketimize yaptırım uyguladı.
İkiye.
Bu Hindistan ve Çin için de sorun olabilir. Onlar da etkilenirse kime satacağız?
Diyelim ki biz yapıyoruz.
Yani o kadar da basit değil. Bunu sadece başka bir küçük rahatsızlık olarak görmezden gelmek zor. Hayır, kesinlikle önemsiz ya da saçma değil.
Bunu söylemek, bunun önemsiz ya da saçma olduğunu iddia etmek olurdu. Hayır, elbette ikisi de değil.
Şimdi Rus televizyonunun ya da sanırım Kremlin televizyonunun ekonomik çöküşten bu kadar açıkça bahsetmesinin sebebi Rusya'da işlerin iyi gitmemesi. Şu rapora göre Ukrayna saldırıları nedeniyle Rusya'nın en büyük rafinerilerinden biri faaliyetlerini tamamen durdurdu. Bu, Razan petrol rafinerisi dışında bir yer değildi. Ülkenin en büyük dördüncü rafinerisi, Rusya'nın rafine petrol ürünlerinin yaklaşık yüzde beşini üretiyor. Ukrayna son on iki aydır bu rafineriyi sürekli vuruyor. Son saldırı ise iki gün önceydi. İşte sonrasında yaşananlar.
Evet, siktir git Fantomas.
Lanet vuruş, lanet Santomas.
Böyle durumlar tam olarak Putin'in Amerika Birleşik Devletleri yaptırımlarını açıkladığında bunun Rus ekonomisi için korkunç bir haber olduğunu bilmesinin sebebidir. Nedenini açıklamama izin verin. Bakın, Rusya yer altından çıkardığı petrolün yaklaşık yüzde otuzunu kendi rafinerilerinde işlemek için kullanıyor. Yani ülkedeki rafineriler. Ama Ukrayna'nın drone saldırıları yüzünden bu rafineriler o petrolü işleyemiyor. Bu da demek ki Putin fazla ham petrolü Çin, Hindistan ve Türkiye'deki yabancı rafinerilere göndererek çözüm buldu. Bu şekilde Putin yine de biraz para kazanıyordu. Buradaki temel sorun rafine petrol ürünlerinin ham petrol ihracatından daha karlı olmasıydı. Yine de Putin bu petrolü başka ülkelere satarak para kazanıyordu. Şimdi ise Amerika Birleşik Devletleri yaptırımları nedeniyle Rusya'daki en büyük iki petrol şirketi ham petrolünü ihraç etmekte daha fazla zorluk yaşıyor. Bu da Putin'in iki taraftan baskı gördüğü anlamına geliyor. Bir tarafta yerli rafineriler petrolü rafine edemiyor, bu yüzden petrol ürünlerini satamıyorlar. Ve diğer tarafta yaptırımlar nedeniyle ülkeler Rusya'dan açıkça petrol almaktan korktuğu için o petrolü diğer ülkelere bile gönderemiyor. Şimdi ben başka bir ülkede otururken bunu görebiliyorsam, eminim Rusya içinde de tam olarak neler olduğunu görebilen birçok insan vardır. Bu nedenle Vladimir Putin yaptırımlar açıklandığında hemen bir basın toplantısı düzenleyerek haberi engellemeye çalıştı. Ve bu basın toplantısında temelde yaptırımların Rus ekonomisi için aslında iyi bir haber olduğunu savunmaya çalışıyordu. Çünkü artık petrol fiyatlarının yükseleceğini söylüyordu. Bu da Rusya'nın aynı miktarda değil, daha az petrol satmak zorunda kalabileceği anlamına geliyor. Petrolü daha yüksek fiyata satıp daha fazla kar elde edebilirler. Kendiniz dinleyin çünkü bu kez çok yanılıyor.
Hidrokarbonlar olmadan en yakın
Ama önümüzdeki yıllarda hidrokarbonlar olmadan bunun işe yaramayacağı açık. Bu, artan tüketim nedeniyle açık. Dünya ekonomisi büyüyor ve enerji tüketimi artıyor. Arz bir anda keskin bir şekilde artamaz. Küresel piyasadaki petrolümüzün miktarı keskin bir şekilde düşerse fiyatlar artar.
e, petrol ve petrol ürünlerimizin fiyatı petrol piyasasında artacak ve fiyatlar yükselecek. Ve Amerikalı meslektaşım ve ben
Bunu Amerikalı meslektaşımla görüştüm. Bu neye yol açacak? Buna benzin istasyonlarında petrol ve yakıt fiyatlarının hızla artması da eşlik edecek mi? Amerika Birleşik Devletleri de istisna değil. Ülkenin iç siyasi takvimi düşünüldüğünde bazı süreçlerin hassas olacağı açıkça görülüyor.
bazı eyaletlerde de aynı şekilde bazı süreçlerin ne kadar hassas olacağı bu açıdan açıkça görülüyor.
Şimdi Putin tamamen haksız değil. Aslında işgalin başında iki bin yirmi ikide tam olarak olan buydu. Putin özel askeri operasyonunu başlattıktan sonra Rusya'ya yaptırımlar uygulandı. Petrolün fiyatı varil başına yüz doların üzerine çıktı. Bu da Rusya'nın işgalden sonra aslında öncesine göre daha fazla para kazandığı anlamına geliyordu. Ama şu anda olan bu değil. Hatta Putin aynı şeyin tekrar etmesini ummuş olsa da. Görüyorsunuz, Rus petrolü piyasadan çekilirken Rusya'nın yarattığı açığı kapatan başka kaynaklar var. Ve bu kaynakta petrol ihraç eden ülkeler örgütü ten başkası değil. Şu rapora bir bakın. Petrol ihraç eden ülkeler örgütü Amerika Birleşik Devletleri yaptırımlarından sonra gerekirse petrol üretimini artırmaya hazır olduğunu söylüyor. Bu Ukrayna ve orada barış isteyenler için harika bir haber. Petrol ihraç eden ülkeler örgütü üretimini artırmasaydı Putin yaptırımlardan yararlanabilirdi. Daha az petrol satmasına rağmen yüksek fiyata satarak inanılmaz kar elde ederdi. Ancak şimdi iki bin yirmi iki değil, petrol fiyatlarının yüz doların üzerine çıktığı dönemden farklı. Yaptırımlar açıklanmadan önce fiyatlar birkaç gün önce varil başına elli sekiz dolardı. Ve açıklamadan sonra bunu kaydederken saat on iki sıfır sıfırda Houston saatine göre şu anda petrol fiyatları varil başına altmış bir dolar seviyesinde. Fiyatlar arttı ama bu Amerika Birleşik Devletleri'li tüketicileri ciddi şekilde etkilemiyor. Sonra Amerika Birleşik Devletleri politikası. Çünkü dürüst olalım, kim iktidarda olursa olsun, ister demokrat ister cumhuriyetçi olsun, kimse yüksek petrol fiyatlarını sevmez. Petrol ihraç eden ülkeler örgütü in üretimi artırması gerçekten harika bir haber. Ünlü bir sözde belirtildiği gibi jeopolitikte kalıcı dostlar ve düşmanlar değil, sadece kalıcı çıkarlar vardır. Petrol ihraç eden ülkeler örgütü Rusya zor durumdayken para kazanabiliyorsa Rusya'nın durumu onları ilgilendirmez. Sanki bu yeterince kötü değilmiş gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'nın Ukrayna'da barış yapmayı hala reddetmesi durumunda ek yaptırımlar hazırlamış gibi görünüyor. Bu da demek oluyor ki şu anda Rusya'da işler kötü olsa bile daha da kötüye gitmeleri için hala bir alan var. NATO Genel Sekreteri Mark Rutte'nin söylediklerine kulak verin.
Rus ekonomisine bakın, benzin istasyonlarına uzanan uzun araba kuyruklarına bakın. Ukraynalıların Rusya ekonomisinin bel kemiği olan petrol ve gaz altyapısının üçte birini vurmuş olması gerçeği. Fransa Cumhurbaşkanı şimdi Avrupa'da ülkelerin Ruslar için ana gelir kaynağı olan bu gölge filoya karşı çok daha fazlasını yapması için organizasyon yapıyor. Bunların hepsi hesabı değiştirmeye yardımcı olacak.
Ama hep çünkü siz Amerikalılar dünyanın en büyük ekonomisine, ordusuna ve bu işi bitirmeye odaklı bir başkana sahipsiniz. Ve hep birlikte e, Putin'in hesaplarını değiştireceğiz, onu masaya oturtacağız ve ateşkesi başlatacağız. Buna kesinlikle inanıyorum. Bugün ya da yarın olmasa da oraya ulaşacağız.
Tam da bu yüzden kıdemli bir Rus elçi yaptırımları müzakere etmek için aceleyle Amerika Birleşik Devletleri'ye gitti. Şimdi o önemli bir adam, bu yüzden dikkat edin. Adı Kirill Dmitriyev ve söylentilere göre Putin'e bir şey olursa onun yerine geçecek kişi olarak görülüyor. Ve şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde yaptırımların aslında çok da önemli olmadığını söylüyor. Ayrıca bu yaptırımları kaldırabilir miyiz diye de soruyor. Bu yüzden her zaman şunu söylerim, Rusların ne söylediğine değil ne yaptığına bakmalıyız. Ve yaptırımlar açıklandıktan sadece bir gün sonra buraya gelmiş olması, yaptırımların Rus ekonomisi üzerinde ne kadar baskı oluşturduğunu gerçekten gösteriyor. Ve tabii ki Vladimir Putin üzerinde de. Şimdi burada olmasına rağmen barış konusunda suçu Ukrayna'ya atma söyleminden vazgeçmiyor. Müzakereleri istemeyen tarafın Ukrayna olduğunu söylüyor.
Müzakereleri uzatanın Ukrayna olduğunu, sorunları çözmek istemeyenin Ukrayna olduğunu görüyoruz. Ele alınması gereken birikmiş sorunlar. Ve bu yüzden Amerikanlı meslektaşlarımıza da ne yazık ki Ukrayna'nın gerekli diyaloğu sekteye uğrattığını ileteceğiz. Ve gerçekten de sekteye uğratıyor, İngilizlerin isteğiyle, çatışmanın devam etmesini isteyen Avrupalıların isteğiyle.
Şunu netleştireyim. Kimse Rusya'nın iki bin yirmi iki veya iki bin on dört öncesi sınırlara dönmesini istemiyor. Başkan Trump ve Ukraynalılar Ruslardan yalnızca bulundukları yerde kalmalarını istiyor. Rusya, Ukrayna'nın koşulsuz kabulüne rağmen ateşkesi reddediyor. Ukrayna, çatışmayı durdurup uzun vadeli barış için müzakereye hazır. Rusya, Ukrayna'nın teslim olmasını istiyor ve Ukrayna kabul etmeyince onu barış istememekle suçluyor. Bence burada Başkan Reagan'ın barışa giden en hızlı yolun teslim olmak olduğunu söylediği bu klibi oynatmak için mükemmel bir an. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin savunduğu bu değil. Dinleyin.
İyi niyetli liberal dostlarımızın yüzleşmekten kaçındığı hayalet bu. Onların uzlaşma politikası yatıştırmadır. Bu barış ve savaş değil, mücadele veya teslimiyet arasında bir seçim sunar. Eğer uzlaşmaya devam edersek, geri adım atmaya ve çekilmeye devam edersek sonunda nihai taleple, ultimatomla yüzleşmek zorunda kalırız. Peki ya sonra? Nikita Kruşçev kendi halkına bizim cevabımızın ne olacağını bildiğini söylediğinde onlara soğuk savaşın baskısı altında geri çekildiğimizi söylüyor. Ve bir gün son ultimatomu vermenin zamanı geldiğinde teslimiyetimiz gönüllü olacak çünkü o zamana kadar ruhen, ahlaken ve ekonomik olarak zayıflatılmış olacağız. Buna inanıyor çünkü barış için yalvaran seslerimizi duydu. Birçok kişi bedel ödemek yerine dizlerinin üstünde yaşamayı ayakta ölmeye tercih ederdi. Ölü olmaktansa kızıl olmak daha iyidir. Ve işte savaşın yolu burada başlıyor. Çünkü o sesler geri kalanımız adına konuşmuyor. Sen ve ben biliyoruz ve inanmıyoruz ki hayat bu kadar değerli ve barış, zincirler ve kölelik pahasına alınacak kadar tatlı değil. Hayatta hiçbir şey uğruna ölmeye değmezse bu ne zaman başladı? Sadece bu düşmana karşı mı? Musa, İsrailoğullarına firavunlara köle olarak yaşamalarını mı söylemeliydi? İsa, çarmıha gerilmeyi reddetmeli miydi? Concord Köprüsü'ndeki vatanseverler silah bırakıp ateş etmeyi reddetmeli miydi? Dünyada yankı uyandıran ilk kurşun. Tarihin şehitleri aptal değildi ve Nazilerin ilerleyişini durdurmak için hayatlarını veren onurlu ölülerimiz boşuna ölmedi. Peki barışa giden yol nerede? Cevabı aslında basit. Seninle ben düşmanlarımıza açıkça söylüyoruz. Ödemeyeceğimiz bir bedel var. İlerlemelerine izin vermeyeceğimiz bir sınır var.
Bence bu videoyu bitirmenin harika bir yolu bu. Tabii ki yaptırımlar Rus ekonomisini hemen çökertmez, ancak baskı şimdiden hissediliyor. Bunu Rusya'dakilerden görebiliyoruz. Ayrıca Rus siyasetçi ve diplomatlarının ara vermek için Amerika Birleşik Devletleri'ye gitmeleri de bunun göstergesidir. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok televizyon röportajı yapıyor. Bunu bir sonraki videoda ele alacağız. Yarın Amerika Birleşik Devletleri özel temsilcisi Steve Witkoff ile görüşecek. Görüşmenin detaylarını da yarın konuşacağız. Bu yüzden o videoları kaçırmamak için lütfen aşağıdaki abone ol butonuna basmayı unutmayın.